Merhabalar, FUTUREOF C I S O Summit'e hoş geldiniz. Sıradaki konuğumuz TOFAŞ'tan Hüseyin Akbaba. Merhabalar Hüseyin Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Etkinlik nasıl gidiyor diye sorsam?
Gayet güzel gidiyor. Katılım yoğun. Birçok firma var. Siber güvenlik alanında çok yetkin firmalar. Sunumlar da keyifli gidiyor.
Bunu duymak çok güzel.
Gayet güzel bir etkinlik. Teşekkürler.
Sorularıma hız kesmeden devam ediyorum. Size sormak istediğimiz birkaç soru var tecrübenize istinaden.
Tabii.
Biliyorsunuz artık aslında güvenlik liderlerinin, C I S O'ların rolü sadece böyle tehditleri savunma gibi bir nokta değil.
Hı hı.
İş sürekliliğinin sağlanması, risklerin azaltılması ve kurumsal değer yaratımı gibi çok önemli ve kritik noktalar da var.
Hı hı.
Siz bir güvenlik lideri olarak kendi kurumunuzda nasıl bir güvenlik stratejisi oluşturdunuz ve kurumun aslında organizasyonel hedefleriyle bunu nasıl hizaladınız?
Hı hı. Şöyle anlatayım. İş sürekli alanından başlayayım isterseniz.
Hı hı.
TOFAŞ bir üretim şirketi.
Hı hı.
Ee, ama ne kadar üretim olsa da dağınık bir yapımız var, iştiraklerimiz var. Ve günümüzde uzaktan çalışma çok etkin ve yaygın kullanılıyor. Biz bir kere iş sürekliliği anlamında uzaktan çalışan arkadaşlarımızın hem güvenli hem kesintisiz çalışmasını sağlamaya çalışıyoruz. Geleneksel güvenlik yaklaşımında tabii biraz önleyici ve engelleyici bir yaklaşım varken artık günümüzde bu değişti. İster istemez e, sadece engellemek yetmiyor. Amacımız artık engellemek değil, güvenli erişmelerini, kesintisiz erişmelerini sağlamak. Diğer taraftan şirketin iş sürekliliğini sağlamaya çalışıyoruz, üretim sistemlerini. Bunu güvenli sağlamak için de yine backup tarafı olsun, veri yedekleme tarafında olası bir saldırıya karşı en azından iş sürekliliğini sağlamak için çözümleri konumlandırmaya dikkat ediyoruz. Çünkü güvenlik stratejiniz ne kadar iyi olsa da saldırı alıp etkilenme şansınız her zaman var. E, dolayısıyla backup planı her zaman biz aklımızda bir yerde tutuyoruz. E, diğer taraftan yapay zeka günümüzün zaten bugünün de aktif konusu. İş birimleri bizim çok yoğun bir şekilde kullanmaya başladı. TOFAŞ'ta yönetim olarak bunu çok destekliyor. Eski zamanlarda Shadow I T çok e, kaçınılan bir olguyken şu anda artık desteklenen durum haline geldi.
Evet.
Biz de yine aynı şekilde belki yaklaşımımız burada da aynı. Engelleyici ya da önleyici olmaktan çok yapay zeka geliştirmeleri yapan arkadaşlar bunu iş sürekliliğinde ya da iş birimlerinde olabilir ya da bireysel olarak kullananlar da olabilir. Onlara güven nasıl eriştiririz ve şirketin verisini nasıl koruruz? Bu alanda biraz kafa yormaya çalışıyoruz. Genel olarak stratejimiz böyle. Hem Zero Trust tarafı olsun, sıfırıncı gün ataklara karşı ortamı korumak, hem olası bir etkiye karşı backup tarafını güçlü tutmak, hem de yapay zeka gibi günümüzde çok yoğun kullanılan yeni nesil teknolojileri de güvenli eriştirip arkadaşların kullanabilir olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Burada mesela birçok aslında iştirakınız olduğunu ve günün sonunda işte ne bileyim çalışanlarınızın da birçoğunun aslında yapay zekaya eriştiğini belirttiniz.
Evet.
Burada bu sektörde kritik olarak giren iki konu bulunuyor bu aşamada. Yapay zeka için güvenlik, güvenlik için yapay zeka hikayesi.
Aynen.
Siz peki TOFAŞ olarak bu yapay zeka çağına nasıl uyumlanıyorsunuz ve aslında geçtiğimiz yılı da, yani halihazırda şu an içinde bulunduğumuz yılı kastediyorum.
Hı hı.
Buradaki siber atakları göz önünde bulundurarak önümüzdeki yıl hangi siber saldırılarla karşılaşacağımızı düşünüyorsunuz? Öngörüleriniz nelerdir?
Öngörüler yani çok değişmiyor. Önce oradan alayım. Ben saldırıların çok değişeceğini sanmıyorum. Ransomware, phishing gibi ataklar değişmeyecek.
Ama ne oluyor? Yapay zeka ile birlikte tabii gelişiyor. Ataklar çeşitleniyor. Amaç aslında bir yerde aynı. E, dolayısıyla son kullanıcı farkındalığı her zaman olduğu gibi yine yüksek. Bütün güvenlik önlemlerini alsak da farkındalığı yüksek tutmamız lazım. Başa gelirsek yapay zeka tarafını biz yoğun kullanmaya başladık. Birimler bu hedefleri direkt üzerine aldılar. Müthiş bir şekilde de geri dönüşte alıyorlar. Yani yapay zekaya karşı önleyici ya da engelleyici olamayımızın temel sebeplerinden birisi de geri dönüşleri, çıktıları çok çabuk almaları. Dolayısıyla kullanmak istiyorlar. Bu da en doğal hakları. Biz bu tarafta daha çok veriyi kendimize tutmaya çalışıyoruz. Kendi bir data lake havuzumuz var. L L M modellerinin kendi bünyemizde barındırmaya, kendi veri bilimi ekibimizin de burayı lead etmesine çalışıyoruz. Amacımız daha dağınık, daha dağıtık bir yapı değil. En azından ne kadar zor olsa da verileri bir yerde tutup kendi modellerimizi geliştirmeye çalışmak. E, bununla ilgili de hatta veri bilimi ekibimizin kendi çıkardığı ürünler de var. TOFAŞ'ın çalışanları bu ürün havuzundan gidip Agent A I'ları alıp kendi iş süreçlerinde direkt kullanabiliyorlar. Bu bizim için bir avantaj. Dışarıdaki herhangi bir third party ürünü kullanmak yerine TOFAŞ'ın I T ekiplerinin geliştirdiği kendi ürünleri kullanıyorlar. Bu bizim için bir avantaj. Veri en azından kendi elimizde duruyor. Bunun haricinde tabii herkesin olağan genel kullandığı yapay zeka platformları var. Orada da elimizden geldiğince veriyi korumaya çalışıyoruz. Ne kadar zor olsa da. Çok kısıtlayıcı olmaktan çok şirket verisinin kritikliğine bakarak, gizlilik derecesine bakarak şimdilik bu birçok şirketin ilk temelde yaptığı şeydir sanırım. Ne kadar etkili olduğu tartışılır belki ama en azından veriyi bu şekilde korumaya çalışıyoruz. Bir diğer taraftan da kendi çözümlerimizde yapay zeka kullanma var siber güvenlik tarafında. Şimdi bugün çok çözüm dinledik. Genelde herkese yapay zekayı kullanıyor. Ben biraz da buraya hala şüpheci bakıyorum. Yani yapay zekayı kullanıyorum demek ne yazık ki hala çok bana yeterli seviyede gelmiyor. Altının doldurulması gerekiyor. Bazı firmalar burada önden gidiyordur ama yapay zekayı kullanıyorum diyen her firmaya da şu an çok büyük bir güvenle bakamıyorum. Ama şu bir gerçek. Şu anda bu yola girmiş firmalar da önümüzdeki yıllarda çok aktif şekilde kullanacaklar. Herkes gibi biz de yetkin personel, çok sayıda personel bulundurmakta zorlanıyoruz. Çünkü atak surface çok geniş. TOFAŞ sadece üretim değil, ticaret tarafta da firmalar olan, uygulamalar olan bir şirket. Bu kadar geniş bir alanı belli bir kadroyla savunmak kolay olmuyor. Biz de burada yapay zeka destekli güvenlik çözümleri olur ya da agentlar olur. Kullanmayı düşünüyoruz. Şu anda aktif devam eden burada projemiz yok ama cloud tarafında projelerimiz var. Çünkü katmanlı bir güvenlik yapımız var. Burada da amacımız saldırı TOFAŞ'a gelmeden cloud tarafında bunu karşılamaya çalışmak. Şu an eğildiğimiz nokta genelde burası. Cloud tarafında çünkü yapay zeka çözümleri daha fazla olacak. Güvenlik stratejimizi biraz da buraya doğru kaydırmış durumdayız.
Evet, burada aslında dediğiniz gibi yani güvenlik stratejisi en doğru şekilde yapay zekaya entegre edilmeli ve hani o çözümlerde bahsettiğiniz yapay zeka tabanlı birçok şeye şüpheyle yaklaşıyorum kısmına katılıyorum.
Hı hı. Evet.
Ben de bir güvenlik profesyoneli olarak aslında böyle yaklaşıyorum. Çünkü sonuçta biz işte geçtiğimiz yıllarda çok olmadı. Yapay zekanın arkasında çok ciddi bir doğal zekayla bu sektörün çok doğru yöne ilerletilmediğini de gördük.
Hı hı.
O yüzden bence güzel bir noktaya değindiniz. Ee, tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok keyifli bir sohbetti. İyi ki geldiniz Hüseyin Bey.
Çok teşekkürler, çok memnun oldum. Sağ olun.
Sağ olun.